Günaydın. Dün gece biraz fazla dağıttık. Kafam çatlıyor. Şöyle bir yerde kalıyorum. Yorgun olmuş lan. Kahvaltı yapacağım. Ondan sonra bir daha gezeceğim. Gezmediğim yerleri gezeceğim. Gezdiğim yerleri yine gezeceğim. Çünkü Makedonya biraz daha vakit geçirmeliyim. Tam iyi vakit geçirdiğimi düşünmüyorum. Yine tekrar görüşürüz. Hadi bay bay.
Evet, yeni bir günden selamlar. E, gidip bir kahvaltı yapacağım. Börek mörek yiyeceğim. Balkanların börekleri gayet lezzetli oluyor. Yine bir küçük bir Üsküp gezisi yapacağım. Son kez bugün son günüm. Gitmediğim yerlere falan gideceğim. Ondan sonra bakacağız. Üsküp'ü bir de bisikletle gezelim dedik. Bisiklet bir şehir turu yapalım dedik. Bakalım bisikletle nasıl oluyor, bir de onu deneyelim. Uzun zamandan beri bisiklet sürmediğim için bacaklarım bayağı ağrımaya başladı. Neyse, e, şu gördüğünüz Arkeolojik Müzesi. E, Makedonya'da Üsküp'teki bütün tarihi eserler, çıkan tarihi eserler, o, e, Rönesans dönemindeki olan bütün tarihi eserlerin hepsi burada toplanmış. Şurada da hemen taş köprü var hemen sol tarafta. Yanlış hatırlamıyorsam Sultan üçüncü Murat mı? Tam bilmiyorum ama Osmanlı dönemine dayanıyor. Bu, bu taş köprü Üsküp şehrinin simgelerinden biri. Köprünün yapımı bin dört yüz elli ve bin dört yüz yetmiş yılları arasında yapılıyor. Bayağı bir eski bir köprü. Yani zaten Balkanlar'da e, Osmanlı simgelerinden çoğu hepsi köprü. Kosova'da var, Sırbistan'da var. Efendime söyleyeyim başka nerede vardı? Arnavutluk'ta. Oralara da gidersek göstereceğim zaten. Bu teknelerden üç tane var ya. Tam toplam üç tane tekne gördüm bunlardan. İçinde restoran ve kafeler var.
Hava sıcak olduğu için bisikletle çabuk yoruluyorum. Gerçi yürüyerek de yoruluyorum da. Bisikletle bayağı bir efor sarf ettiğin için devamlı dinlenmek zorundayım. Bayağı da zayıfladım. Herkes çok zayıfladım falan demeye başladı. Bayağı bir çöktüm lan. Vallahi. Bak şurada hemen kale var. Orada çıkmıştık. Bilmiyorum buradan görünüyor mu tam net olarak. Şimdi o Üsküp Kalesi milattan sonra altıncı yüzyılda yapılıyor. Roma dönemini görüyor. İşte Bizans İmparatorluğu, Osmanlı, Sırplar. Ondan sonra Makedonya'ya kalıyor. Üsküp güzel şehir. E, Old Town bölgesine, yani şehre girerken şu iki aslanla karşılaşıyoruz hemen. Eskişehir bu aslanların arkasında. Abi çok aslan heykeli var ya. Burada çok olan heykeller, artı aslan olan heykeller, artı köprü.
My birthday, and I this time
Burada sanatçı abiler var. Büyük ihtimalle opera binası. Burası eski Makedonya tiyatrosu. E, buradaki çeşmedeki sular içiliyor. Buz gibi. Dağ suyu herhalde.
E, bu arkamda gördüğünüz Zafer Takı, e, burası ülkenin bağımsızlığının yirminci yılında yapılmış. E, buranın maliyeti yaklaşık dört nokta dört milyon euro. E, yapı mermer ve granitten yapılmış. E, Makedonya halkı bayağı bir sinirlenmiş bunun dört milyona yapıldığından. Çünkü, e, Makedonya'nın, e, şeyi asgari ücreti yaklaşık üç yüz dolar yok bile. Şu arkamda görmüş olduğunuz yer Rahibe Teresa'nın evi. E, Rahibe Teresa kimdir? Kısaca gerçek ismi Osmanlı doğduğunda, Osmanlı İmparatorluğu'nun burada hüküm sürdüğü yıllarda gerçek adı Agnes Gonca Boyacı. Gerçek ismi bu. Kendisi Katolik Hristiyan olup, e, bin dokuz yüz ondan bin dokuz yüz yirmi sekiz yılına kadar Üsküp'te yaşamış. on sekiz yaşına kadar. E, hayırsever faaliyetleri olmuş. Tabii daha sonra kötü olayları çıktı tabii bunun. Öldükten sonra çıktı zaten. Onu araştırabilirsiniz internetlerden falan. İnternetten falan araştırabilirsiniz. Hayırsever faaliyetlerinden ötürü Barış Nobel Ödülü alıyor. Daha sonra seksen yedi yaşında Hindistan'da ölüyor. Bakalım içerisi nasıl bir yer. Ee, bu iki kattan oluşuyor. Hatta üç kattan oluşuyor. Biri hediyelik eşya. İkincisi, e, Rahibe Teresa'nın yaşadığı ev. Üçüncüsü de, üçüncü katı da şapel oluyor genelde. Hadi bakalım.
Burası yatağı. Bu da balmum heykeli. Gerçek boyu moyu hepsi aynı. Nobel ödülü. Gerizekalının biri böyle yazmış. Elizabeth.
Burası da şapel. Burası da uzun bir kafe ve restoranlardan oluşan bir cadde. Her Balkan ülkelerinde böyle bir cadde var zaten. Arnavutluk, Sırbistan. Kosova'da yok galiba ama.
Evet. Üsküp'te Vardar Nehri kenarında bisiklet turumuz başladı.
Evet, bisiklet turu yapacağız. Akşam bisiklet turu. Hadi bakalım başlayalım.
Haydi başlayalım.
Hafiften rüzgar esiyor. Güzel oluyor ama. Burada spor yapan abiler var. Bakıyoruz.
Haydi haydi.
Ee, sıcaklık gidiyor böyle hafif bir meltem esintisiyle beraber. Güzel. Burada herkes spor yapıyor. Burada şeyi çözemedim. Ayaklarımın altında bir değişik bir paten var. Şimdi göstereceğim size ama onları daha çözemedim. Bunlar ne ya böyle?
Asfalt pateni, asfalt. Buz pateni gibi asfaltta yapıyorlar yani.
Bir şeye mi alıştırıyorlar kendini yoksa böyle bir şey var mıydı? Ben ilk defa burada gördüm.
Hiç, ben de ilk defa şu anda ilk defa görüyorum yani.
Bak şu. Şu abinin yaptığını daha çözemedik biz. Ne yapıyor hiç bilmiyorum. İlk defa görüyorum. Türkiye'de böyle bir şey yok herhalde. Türkiye'de ben görmedim yani böyle bir şey.
Ben de ilk defa görmedim. İlk defa gördüm. Ama mantık olarak şeye benziyor ya. Buz pateninin e, asfaltta yapılmış haline benziyor.
Tamam. Tamam, onun adı artık asfalt pateni. Ne zamandan beri bisiklet sürmüyorum, iyi oldu. Adalara bile gittiğimde sürmedim yani. Burada sürmem gayet güzel oldu.
Modifiye yaptıracağım. Şu öne sepet, arkaya şöyle he, yan taraflara heybe koymuş ya dayı.
Ha. Ya ben öyle şey yapacaktım ben. İyi bir sağlam bir bisiklet alıp öyle dünyayı gezmeyi düşündüm de.
Oha.
Avrupa'yı. Harbiden olur, çok güzel olur. Çadırını madırı atacaksın arkaya. Çantayı mantayı.
Sıcak var ya.
Ha?
Bunu suyu da versene ha. Bizim sular soğuk.
Abi hava karardı, hala geziyoruz. Şöyle manzara. Işıklandırma. Üsküp'ün gece hali. Dünya turuna çıkmaya karar vermeseydim hala çalışıyor olacaktım. Bu anları yaşamıyor olacaktım. Ah yoruldum. Vallahi yoruldum. Şu an Alexander Meydanı'na, yani Büyük İskender Meydanı'na doğru gidiyoruz. Şimdi Alexander Meydanı'na kadar geldik bisikletle. Yani Büyük İskender. Niye hep Alexander Meydanı diyorsam artık. Adamın gerçek ismi, orijinal ismi o zaten de.
Hemen Büyük İskender bizi karşılıyor. Harbiden biz hiç kapının burada fotoğraf çekilmedik ha. Abi fotoğraf önemli. E şimdi bir de Türk çarşısına gidelim bakalım akşam vakti nasıl oluyor. Ha gidiyoruz mu? Taş köprüden bisikletle geçiyoruz.
Turkcell var ya.
Abi bisikletle giremem buraya bisikletle. Onun için yürüyerek geçeceğim, gezeceğim. Türk çarşısına bisikletle girmek biraz zor. Değil mi my friend? Ne oldu?
Buradan gidelim ya. Buradan dönelim. Hava biraz soğumaya başladı. Esiyor. Fena esiyor.
O para veren.
Buradaki heykelleri sevdim ya. Heykellerde ne var? Genelde papaz heykelleri var burada. Bu da papaz. Bu ressam. Bu da papaz. Bu da papaz. Bu da papaz. Bu kitap olduğuna göre şair olması lazım. Köprüden mi geçelim? Bisikletle köprüden geçmedim de demem artık.
Oğlum ya iki günden beri acayip geziyorum. Eve gidip, lan bu ne sinek ya. Eve gidip biraz dinleneceğim. Ondan sonra bir video video yaparım. E, videoyu burada kapatıyorum. Bir sonraki videoyla görüşmek dileğiyle. Hadi bay bay.